Arkadaşlar merhaba, ben Kadir Tezel. Şimdi kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir seri başlatıyoruz. Trendyol'da çalışarak Balkanlara gitme serisi. Ee, bir ay süremiz var. Bir ay boyunca çalışacağız, çalışacağız, çalışacağız. Kazandığımız parayla Balkan turuna gidiyorum. Bu haftaki parayla, daha doğrusu Balkan biletini alıyorum. Ondan sonra bir ay sonra Balkanlardayız. Bakalım bugün kaç paket açacağız. Ee, başımıza da hiçbir şey gelmiyor ki abi. Rutin paket atıyoruz yani. Normal. Kuryelik mod yani. Paket al, paket ver. Paket al, paket ver. Başka bir şey yok. Ama enteresan şeyler de geliyor ya arada. Salak salak insanlar çıkıyor. Bak bu dayının plakası yok mesela. Bir tanesi. Abi plakan yok. Şahin abi. Tofaş mı lan yoksa? Şimdi ilk paket teslim almaya gidiyorum. İlk paket yakın geldi. Bugün bir elli dört elli dokuz atmamız lazım ki yolumuza bakalım. Altında X beş var. Dayı gaza basmıyor. Bak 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 bak. Bak lavuğa bak. Abi ne yapıyorsun lan? Paketi aldım. Acı badem Nautilus'e gidiyorum. Nautilus A V M'de maydanoz yok muydu ya? Abi şu A V M'de çalışanları da anlamıyorum, anladın mı? Zaten A V M'ye girmek sıkıntılı. Yani A V M'de hiç mi yemek yeri yok sipariş vermiyor? Anladın mı? A V M'de arkadaşlar. A V M'ye sipariş vermiyor. Yemek katı diye bir şey var yani.
İyi misin? İyi misin?
Buyur.
Senin bundan mı var?
Ne var?
Benim olsun mu? Hayır.
Olamaz, ben buna video çekiyorum.
Ne?
Video çekiyorum.
Hayır.
Senin ismin ne?
Enes.
Video çekiyorum ya.
Hı.
O yüzden bende kalıyor.
Ya benim olsun. Ben hiç, ben hiç ondan almıyorum.
Ben gelene kadar bas. Ben yukarı yukarı çıkacağım. Ben gelene kadar senin olsun. Geldim. <laughs>
Benim oldu. Hayır.
Hadi ver.
Abi. Hayır. Hayır, hayır, hayır.
Gel.
Hadi yürü. Benim artık.
Hadi gel.
Benim artık bu. Benim. Enes kızarım.
Bana gel gel. Ben alırım sana. Ver abininkini. Abininkini ver.
Enes.
Ver. Evet ver dedim. Bak bekliyor. Siparişe gidecek.
Hadi gel ver bana.
Benim dur atalım Abi. Hayır. Tur atan mı?
Ne diyor?
Tur atan mı?
Ne diyorsun? Ne oldu?
Tur atan mı?
Ne yapacaksın?
Tur atan mı?
Motorla mı?
Aha.
Nereye gideceğiz? Tamam buraya gel.
Oraya kadar buradan döneceğiz.
Gel.
Tamam mı?
Hadi gel. Kafanı vurma.
Hadi biz öne mi bineyim?
Dur. Dur bir dakika.
Ha?
Şuradan koyayım.
Nereye bineyim?
Dur, sakin ol. Söyleyeceğim.
Öne.
Gel böyle.
Tamam.
Tutayım ben seni. Tamam.
Anahtarsız mı çalışıyor?
Bu anahtarsız. Tutundun mu?
Ha?
Ben sana ayaklarımla tutuyorum, korkma.
Çok güzelmiş.
Kaç yaşındasın sen?
Benim olsun mu bu?
Kim? Olmaz.
Niye?
Olmaz. Ben video çekiyorum.
Nasıl bir video?
YouTube videosu.
Hı.
Hadi gel.
Tamam in, abinin işi var bak.
Dur, gel.
Görüşürüz.
Gel düşme. Allah.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay.
Dikkat et.
Bunlar YouTube'dan video
Tamam alır.
Şimdi Üsküdar'a gittim paketi vermeye. Üsküdar'dan sonra Cafer Ağa çektim. üç buçuk kilometre. Şimdi paket almaya gidiyoruz. İnşallah üçlü falandır yani. Bu paket çok uzak mesafeden paket almaya gidiyorum. Ee, normalde bak, buranın manzarası güzel ha. Böyle manzaralı yerlerde konuşmaya çalışıyorum ki hem biraz sessiz oluyor hem de ortam güzel. Bak şekil, şekil. Ortam iyi yani aslında. Yani nezih bir ortam böyle, değil mi? Orman, ağaç, yeşil. yirmi sekiz olmaya gidiyorum. Biraz iyi yani şu an. Saat yedi buçukta yirmi sekiz. beş saat var yani on ikide kırk sekiz olabilme ihtimalimiz yüksek. Ha, biraz hızlı olursa daha hızlı paket atarız. Daha iyi olur. Son siparişte teslim ettim. Bugün biter arkadaşlar. elli dokuz yaptık. Balkan turu için çalışıyoruz. Kaç saatte attım? on üç saatte attım ya en güçlü. Şimdi şuradan çıkalım. Yine son pakette sağ olsun altı yedi kilometre dolaştırdı beni sistem. Teşekkürler Trendyol. Yani elli dokuz pakete beş bin beş yüz beş bin sekiz yüz T L'si ara-, beş bin sekiz yüz T L arası yazıyor. İşte bin T L'si gider dersin dört bin sekiz yüz falan filan. Nereden gideceğim lan? Nerede? Evet, herkese iyi akşamlar. Görüşmek üzere. Bir abone olun, bir beğenin, bir şey yapın ya. Çoğalalım abi. Kanalı büyütelim. Yarın görüşürüz. Haftanın ikinci günündeyiz. Bir ay boyunca yardırmasyon.